Herkese günaydın. Bugün Anadolu Üniversitesi'nin açıköğretim sınavları var. Öncelikle herkese başarılar diliyorum. Ve yine bu konuyla ilgili küçük bir maruzatım var. Birçok insanın da sesi olacağımı düşünüyorum. Bakın, ben İstanbul'da Ataşehir'de oturuyorum. Biliyorsunuz farklı farklı okullara veriliyor sınav yerleri. Ve kardeşimi bugün sınava getirdim. Maltepe'de bir okula geldik biz. Şimdi İstanbul'da iki tane ana arter yol var. Biri E beş, biri de çevre yolu. Bu okul E beşe yakın. Bunda bir problem yok. Ama lütfen insanların yanında illa birinin gelmesine mecbur bırakmamak için evine yakın okulları verin. İki tane olumsuz sonucu var bunun. Bir tanesi, mecbur iki kişi gelmek zorunda kalınıyor çünkü cep telefonu emanete bırakılmak zorunda kalıyor. Biliyorsunuz içeri alınmıyor. İkincisi, emanet alan yerler, artık işte büfeler ya da işletme, adı her neyse, gerçekten bu konuda haksız kazanç elde ediyorlar. Bir kere emanetin bedelini, saklamanın bedelini kendileri belirliyor. Bunun için fiş kesmiyorlar. Sınava girecek kişi nereden bulacak emanet bırakacak birini? Buna mecbur mu? Eşyasını kimseye emanet etmek istemeye de bilir, güvenmeye de bilir. Bu illa birilerinin kötü olduğu manasına gelmiyor. İnsanların yürüme mesafesine gidebileceği okullara verin. Zaten her mahallede en az iki tane okul oluyor. Gerçekten bu çok sinir bozucu. Hiç bilmediğiniz bir yerdeyseniz, mesela üniversite okuyan öğrenciler üniversite okudukları şehirlerde gidiyorlar açıköğretim sınavlarına. Ve bilmiyor, belki de sadece okulunun bulunduğu ilçeyi biliyor. Zaten ekonomi kötü. Sağa sola gidemiyor insanlar. Dolayısıyla yürüme mesafesindeki okullara verin. Hem öğrenciler okusun hem de haksız kazancın önüne geçilsin.